Esila merhaba. Bana kartları gösterecekmişsin. Öyle söylediler. Geldim ben de. Hadi göster bakalım. Neymiş beraber öğrenelim. Evet, şimdiki ne o? Söyle bakalım. Limon.
Limon sarı.
Göster bakalım limonu. Evet, limon. Başka ne var bakalım?
Başte.
O ne? O ne? Söyle bize.
Başte.
Ağaç.
Ağaç.
Evet. Başka? Başka? Hadi bakalım başka bir tane daha göster bize. Bu neymiş? Bakalım. Ver. Hipotam mı o? Bakayım göremedim ya. Hipopotam. Hipopotam neymiş? Hipopotam. Evet.
Taş.
O neymiş bakalım?
Şaş.
Aa, nal. Atların ayaklarına koyuluyor bu. Nal. Nal. Evet, bir tane daha göster bakalım. Atma ya, her yeri dağıttın. Evet, bir kart daha gösteriyor. Ne olduğunu söyleyecek bize Esila. Esila?
Kalem.
Kalem mi? Bakalım göster, göremiyoruz. Ya o nasıl bir duruş? Ben... <laughs> Allah Allah ya. Bakayım kaleme bakalım. Evet, kalem. Kısa kalem. O neymiş? Göster bakalım. Ya her yeri dağıttım. Bu nasıl bir yer böyle ya? Anne kızacak. İyi peki öğrenmiyoruz o zaman. Ben gidiyorum.
Hayır.
Ben gidiyorum. O zaman göster. Neymiş o?
Bir.
Arkadan görmem lazım. Hayır, öbür tarafından. Evet, bakalım, bakalım. Ya ver şuna bakalım. Ağaç solucanı aslan. Evet. Bak ağacın solunda aslan diyor. Gördün mü? O neymiş bakalım? Ya sen nasıl duruyorsun öyle ya? 5 diyor. 5. Aa, trenin içinde hayvan diyor Esila. Esila sen ne yapıyorsun öyle? Her yeri dağıttın. Bir etrafımıza bakıyoruz. Bakmasak mı acaba, değil mi Esila?
Evet.
Anne şimdi yok. Abla yokla götürdü değil mi? Burayı böyle görünce ne olacak? Oo, dağıt dağıt. Evet, kapatıyorum. Görüşürüz Esila. Kapatıyorum. Kapattım.